Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 5
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Forza Horizon 5'te bugün eleyici moduyla karşınızdayım. Bunu da bu arada seri olarak paylaşmayı düşünüyorum ha. Beğenirseniz eğer tabii ki de. Açana kadar yanlayalım baba, ne yapalım yani. Doblom nasıl? Enişte kasa bu arada. Boş değildir yani ha. Full artı full modifications yeni gelmiş bu da. İçi de güzel. Yeni mi gelmiş artık bilmiyorum. Müzayededen çaldım. Ha, oturum buldu var ya, neyse şuraya gireyim bari yanlayarak. Baba. Öyle bir zamanda drop girdi ki. Sonunda buldu yani ha eleyiciyi. Hadi başlat artık lan. Sonunda. Sonunda ya. Oğlum burada ben hani milletin bazı taktikleri vardır biliyor musunuz? Ben her zaman şuraya atlarım mesela. Yani milletin böyle taktikleri vardır. Bu taktiklerde hep şey vardır. Arabalar vardır öyle. Bende mesela yok. Susamışım. Çok susamışım. Hadi be kanka ya. Öf. Boş yaptın, hadi başlat. Başlat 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 başlat. Sonuna kadar gidersek bir bölüm yaparız. Da bilmiyorum, bakarım ben onu editle meditle iki bölümde ayarlayabilirim. Hadi kanka. Bak karşımda ben var. Güzel. Ama orada adamlar da var ha. Nasıl yapacağız? Oğlum adam 5 seviye hemen bulmuş. Ne ara elediniz? Ha, buluyor herhalde adam. Bulma şeyleri değil mi?
Hani arena küçülsün ya. Ben şunları almadan gitmem bir yere. Tam karşımda 2-3 kişi var ha. Hop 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 hop. Hop hop hop. Kaç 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 kaç. Alana kaç baba, onların hepsini aldılar. Yürü alana, yürü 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 yürü. Süper Sport daha hızlı oğlum buralarda. Ya anlayayım mı? Adam var lan, dur. Aa bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım. Buraya gel ya. Ya var ya. Nereye gidiyorsun be? Yetişir miyiz ki bak. Bu tarafa gidiyor ya o çocuk. Aslında hatalı. Ha şunu alırım ben, dur.
Turn around when it is safe to do so.
7 seviye mi? Abi şansımı ya. Mecbur risk almam lazım. Burası çok... Yapma be.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Çok fark attı adam ya. Ben dedim ki hani yolda zaten kaybedeceğiz. Araziye ineyim bari dedim de. Kaybettik ha maçı.
200 meters, turn right.
Nerede oğlum, adam yok ya. Ya baba var ya bak. Bulmuş adam 7 seviye aracı veriyor bana 4 seviye. Kaza falan da yapmadı ya. Öf. Gitmiyor ki abi araba. Of, ver baştan, ver baştan. Kanser olmamak elde değil ha. Başladık kanserliğe, hadi bakalım. Can işi be. Ya Melih ondan sonra kızdı oluyor ya. Heh, buldu hemen bari. 9 seviye mi? 9 seviye mi? 9 seviye mi? Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Ha şöyle ya baba. Bak ne yapayım biliyor musun? Alan dışındakiler zaten alana doğru gitmeye çalıştıkları için yakalama şansım çok daha mantıklı. Bak şuradan gelen bir tane enayi var mesela. Buradan gelen enayiyi ben şunu şuradan bir alayım baba.
Ben hileyi de yaptım bak, görüyor musun? <clears throat> Oğlum araba çok hızlı lan. Bu araba bayağı hızlıymış bu arada.
When it is safe to do so. Recalculating route.
Bu el bende baba.
In 400 meters, turn right. In 200 meters, turn left. In 200 meters, turn left.
Çerez win yani. <clears throat> Gerçekten çerez win. O araba çok iyiymiş bu arada, ben bunu normalde de oynayayım bari. Bayağı hızlı araba çünkü. Enayinin arabası hızlı gibi sanki ha chat. Ama benimki daha hızlı, gel buraya.
Turn around when it is safe to do so.
Ya şu yazı var ya, şu yazıyı küçültün oğlum ya. Şu hayvan gibi yazı yapıyorlar ya kanka, üste koysana. Önümde ağaç mı var, ev mi var? Ne var görelim yani.
Turn around when it is safe to do so.
Çerez win bu arada ya. Çerez çerez. Hem de nasıl uçarak çerez ya. Baba ya siz Allah yetişebileceğini mi zannediyorsun oğlum? Yetişemezsin ya, bana yetişebileceğini mi zannediyorsun? Yetişemezsin. Yetişemezsin ya. Funko Motorsport. Valla kanka bilmiyorum bu arabayı mı alacağım ya. Bakayım. Baba umarım 4x4 tarzı bir şey araç değildir. Sen şaka yapıyorsun ya. Bu arabaya dönmüyor ki kanka. Ya baba ya hayır ya. Zaman aşımı diyor. Neyin zaman aşımı o kanka? Highway yedik ya. Hem de nasıl yedik var ya chat.
Kaç vites oğlum bu ya? 9 vites. Aa, önümde lan var. Çık hadi buraya, çık buraya, çık buraya.
Turn around when it is safe to do so.
Nereye atacaksın? Nereye atacaksın hadi. Ananı avradını ya. Araç 4x4 baba, yapıştır.
Recalculating route. In 200 meters, turn sharp left.
Ya yapma bunu işte ya. Ya var ya. Kasma ananı.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Kaza yaptı enayi.
In 400 meters, turn left. In 100 meters, turn left.
Böyle bir şanssızlık yok ya. Ya var ya, gerçekten böyle bir şanssızlık yok ya.
Hey, you did what you had to do. Nobody enters the Eliminator to make friends.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayır, öpün, görüşürüz.